Anlatacağım.
Hayır, orası yasaktır.
Bilmiyorum değil lan oluyor.
Yine.
Yürü lan. Ve kekik çayı olacak onlarda.
Kekik çayı olacak, kekik salamurası olacak.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Biraz dinlen. Geçen sene bir ton kekik topladık ama Ramazan'dan dolayı aslında bu sayı biraz azdı. Kadınlarımız yoruluyorlardı. Bu sene daha fazla katılımcımız var. Bu anlamda iki, üç ya da beş ton toplamayı düşünüyoruz. Ee, kekiğin tadı e, çok güzel. Özellikle salamurası çok beğeniliyor. Yani çıkar çıkmaz hemen tükeniyor. Bunun yanında kuru kekik de yapıyoruz. Bu kuru kekik hem yemeklerde kullanılıyor hem de e, çaylar çayda kullanılıyor. Hem de işte etleri lezzetlendirmede kullanılıyor. E, ama bu kekik, yani kuru kekik, doğal olarak aldığınız kuru kekik marketten aldığınızdan çok farklı. Çünkü bunun keskin bir kokusu var ya, kendine has koku ve tadı var. Bu anlamda dışarıda bulacaklarınızdan çok daha lezzetli oluyor. Buradaki kekik aslında doğal bir kekik. Yağmur suyuyla besleniyor ve hiçbir şekilde zirai ilaç atılmıyor. Bu anlamda işte sadece yıkadığınızda çamurundan arındırmış oluyorsunuz. İşte herhangi bir zirai ilaçtan arındırmış olmuyorsunuz. Normal ağaçların ve tarlaların olduğu yerlerde yetişiyor. Kekik salamurası en fazla ilgi gören. Biz onu hakiki zeytinyağı ile yapıyoruz. Bu zeytinyağı da yine yöreden, Mardin'den aldığımız zeytinyağı. Ee, çok fazla tükeniyor. Hatta geçen sene biz ton bir ton üretmemize rağmen ilk bir iki ayda tükendi. Ee, çünkü işte İstanbul'da, Ankara'dan, buradan alıp yurt dışına götüren insanlar da var. Ee, Türkiye'nin her, herhangi bir her ilinden bize e, sipariş e, alıyoruz.
Bir şey yapmıyor, korkma.
Örümcek burada ama.
Korkma.
Ee, gerek kardeşlerim gerek arkadaşlarımla beraber kadınlarımıza destek olmak adına hep beraber kekik topluyoruz. Ee, kilometrelerce uzaktan bu koku hissedilebilir e, ve sağlıklıdır. Tıbbi aromatik bir bitkidir. Gerek yiyeceklerde baharat olarak gerekse meze olarak belirli e, aşamalardan geçirilerek e, yapılıyor. <laughs> Herkese tavsiye edelim.
Çok güzel, şahane. Kavurmanın yanına gidiyor, et türleri yanına gidiyor, çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum.
Bu yemek içindir. Kahvaltılık içindir. Her yemeğe koyuluyor. Çok güzeldir. Kullanışlıdır. Ee, sağlıklıdır.
Diğer ablalar da kendilerini boşaltsalar.
Misin babası oraya? Nereye gelmiyorum?
Oya.
O kadar bekledik seni.
Şimdi elinizi koklayın. Bak çok güzel kokacak eliniz. Ya.
İşte
Artık kekiği tanıdınız.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bayağı bir kooperatif şey bu ama.
Beş tane, beş paket Ankara'ya gidecek bulgur siparişimiz var. Hazırlıyor muyuz?